Merhaba arkadaşlar, bugün ilk mini GT'm olan BMW i7 X-Drive 60 modelimi açacağım. Yazın açılı aslında. Ben bu modeli sizlerle beraber incelemek istiyorum. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar, bu benim ilk diecast videom olduğu için bazı terimleri yanlış söylüyor olabilirim. Beni bu yanlış söylediklerimi yorumlara düzeltirseniz sevinirim. Benim ilk videom olduğu için diecast ile ilgili lütfen yanlışlarımın kusuruna bakmayın. Hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, kanalımın aboneleri bayağı düştü. Siz de bana destek olmak istiyorsunuz. Hemen alttan abone olmayı atarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok işe yarıyor benim için. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ben paketinden başlamak istiyorum. Paketi çok sade ve çok güzel bence. BMW'nin ayrıca bu rengi de ben çok güzel. Ben bu yüzden aldım. Bu modeli çok beğendim. Arka kısmına falan gelirsek burada zaten kodu var. Çok bu parlaklık geliyor, pek göstermek istemiyorum. Burada ayrıca QR kodu var. QR kod mu, barkod mu, ne dinliyoruz artık. Şimdi arkadaşlar, ben size arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar, arabamıza geçelim. Paket zaten inceledik. Şimdi arabaya bakalım. Arabanın rengi çok güzel. Şöyle arabamızı paketinden ayıralım. Arabanın hem jantları çok güzel, hem tekerlekleri çok güzel. Bir sürü şey çok güzel. Bir de önünü inceleyelim arkadaşlar. Önünde tabii ki logosu bulunuyor. Ve ızgaralarını da yapmışlar. Farlarını da eksik etmemişler. Çok güzel olmuş cidden. Yine yan kısımları yine aynı. Arkaya bakalım. Kapı da açılmıyor arkadaşlar. Arkasını soranlar olursa. Tabii ki de tekrardan logosu var. Ve farlarını da eklemişler. Arabanın alt kısmına bakarsak arkadaşlar. Şöyle ters tutuyormuşum bu arada. Mini GT logosu var. Bir de onun dışında nerede yapıldı bir de modelini gösteriyor. Arkadaşlar, alınabilir mi? Bence ilk defa alacaksınız. Alınabilir. Çok güzel bir model. Ayrıca BMW'nin bu arabasının modeli çok güzel bir araba. Bence alınabilir. Bu arada arabanın üstünü göstermeyi unuttum. Ben bunun üzerine üstünü göstereyim. Bu arada tekerlekleri Hot Wheels'lardan farklı, kauçuk. Kauçuk olması çok daha iyi. Çünkü ekstra avantajlar da sağlıyor. Bakın şöyle önüne göstereyim. Camlar falan içi gözüküyor. Çok güzel bence şöyle. Çok güzel bir araba. Şöyle mesela koyabilirsiniz arkadaşlar sergilemek için. Veya üstte rafınız varsa rafınıza koyabilirsiniz. Çok güzel bir araba. Ben arkadaşlar bunun paketini geri koyacağım. Siz de arkadaşlar bu arabaya 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.